Pegasus hissesi de aslında biraz daha piyasaya göre dirençli olan hisselerden bir tanesi. Bilanço zarar geldi 3 aylıkta. Mesela Türk Hava Yolları'na da baktığımızda aslında bu hisse senedi de mesela piyasaya göre aslında biraz daha dirençli gibi görünüyor. Yani benzerlikler var. Ama mesela Pegasus mu Türk Hava Yolları mı dersek Türk Hava Yolları çok daha proaktif, daha güçlü. Yani bir çıkış olduğu zaman. Pegasus'ta özel bir şeyleri biliyor olmanız lazım. Keşfetmeniz lazım burada. Piyasanın okumadığı bir şeyleri daha önceden okumanız lazım ve onun beklentisini almanız lazım. Yani daha önceden görmeniz lazım. Çünkü burada Türk Hava Yolları'nda çok rahat portföy yatırımı yapabilirsiniz ama Pegasus'ta daha böyle iddialı bir şey bilmeniz gerekir. Onu bilmediğiniz zaman işte mesela geçen yılki gibi endekse göre, Türk Hava Yolları'na göre kıyaslanamayacak kadar daha zayıf hareket eder. Böyle bir gol yemiş olursunuz. O yüzden Pegasus'ta bu önünün açılabilmesi için bazı kritik ipuçları var. Onları mesela farkındaysanız zaten şifreyi çözersiniz hisse senedinde. Şu an için bu hissede 455 seviyesi bizim için önemli bir direnç. Bu hisse senedinde de 60 ve 200 günlük ortalamanın arasına sıkışmış durumda. Bu da aslında bizim içinde bulunduğumuz seçimlerle ilgili belirsizliği çok rahat açıklıyor arkadaşlar. Ne 60 günlük yukarı doğru kırılma sinyali veriyor ne de 200 günlük aşağıya doğru. Yani iki tarafa da eşit olasılıkta. O yüzden burada şu anlama geliyor. Bir şey neticelendiği zaman piyasa lehine neticelendiği zaman bu tarz hisseler daha hızlı tepki verebilir. Şu anda tamamen arafta, ortada şeyi bekliyor. Oyunun sonunu bekliyor. Oyun başarıyla sonuçlanırsa burada artık ben yoluma devam ediyorum şeklinde diyecek bir hisse. O yüzden burada 555 hatta pardon 455 460 seviyesi önemli bir direnç. Yani karar almamız açısından yolun devam edebilmesi için böyle 600'lere doğru Gidebilmemiz için 460'ın kırıldığını ve hacimli olarak kırıldığını görmemiz gerekiyor. Aşağı yönde de bu hisse senediyle ilgili bizi daha olumsuz bir yoruma sevk edecek seviyede yaklaşık olarak 397 seviyesi. Bu da 200 günlük ortalamaya denk geliyor. Burası kırıldığı zaman ama işte bak benzer şeyler çıkıyor yine. Böyle kısa süreli bir opsiyon. Yani %5, %10'luk bir dip oluşur ama ondan sonra tekrar daha güçlü bir şekilde yukarıya dönme olasılığı daha yüksek. İşte burada mesela ben bakıyorum yorumların çoğunda, benim gördüklerimin çoğunda bir olumsuzluk sinyali var ama bu olumsuzluk olmayabilir de. Olursa şöyle söyleyeyim, bu işten sıyrılmamız çok daha kolay olur. Olumsuzluğu yaşarız, biter. Ondan sonra daha da o dipleri biz görmeyebiliriz şeklinde bir tablo piyasada şu an hisse senetlerinde var gibi duruyor. Piyasada büyük bir ihtimalle seçimlerden sonra orayı bekliyor. Yani bu 60 ve 200 günlük ortalamanın arasına sıkışmak bu anlama geliyor. Bakın %90 hissede aynı tabloyu görüyoruz. Yani sıradan hisselerde 60 ve 200 günlük ortalamanın arasına sıkışma oluyor. Sıradan olmayan hisseler de ise bu ortalamalar farklı çalışıyor o hisselerde. Sıradan olmayan hisselerde. Yani 200 ile 60 arası değil de 60'ın etrafında, sıradan olmayanlar arkadaşlar 60'ın etrafında dolaşıyor. Sıradan hisseler her yöne doğru gidebilecek hisseler 200 ve 60 günlük ortalama arasında dolaşıyor. Burada iki tarafa da eşit mesafede. O yüzden buna biraz dikkat edersek ne demek istediğimi çok net anlayabilirsiniz.
Peki. Şaban.